Son zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Tabii düzenlemeye gidilmeli. Yetersiz değil, yeterli değil yani.
Emekliye gelen zam zaten yetersiz. Ne olursa olsun isterseniz yani ne kadar şimdi emekli maaşı? En düşük yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alanlar vardı bir zamanlar. Hadi şimdi on bin olsun. Üstüne ne kadar verdi? iki bin beş yüz mü verdi? Yazıklar olsun. İnsanlar aç aç. Gerçekten aç. Yani onlar orada sefalarını sürerken millet burada aç. Bakmayın öyle yok her taraf araba yok, işte herkes kafelerde, öyle bir dünya yok yani. Ee, arka sokaklar derler ya.
Evet.
Bir arka sokaklar var. Gözlerinin görmedikleri insanlar var. O yüzden halimiz perişan. Gittikçe kötüye gidiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama bu, bu yokluk yani hırsızlığa da cinayete de her şeye sebep olur. Yokluk insana her şeyi yaptırır. Ben çok üzgünüm ülkemin bu hale gelişine. Çok üzgünüm. Lütfen artık oy vermesinler.
Vallahi ne geldi ben bilmiyorum ki. <laughs> Ne verirlerse Allah bereket versin. Yapacak bir, yapacak bir şey yok.
Yeterli mi sizce?
Memnun değilim. Ama neyse büyükten kestiği parmak kanamıyor. Razıyız.
Kişi başına iki bin lira zam koydular. Günlük ekmeğe, yediğimiz ekmeğe on T L zam koydular. Hiçbir şeye zam olmasa bile şu anda koydukları zam otuz günde dokuz yüz lira ediyor. Sadece günlük yediğimiz ekmekte gerisini siz hesap edin. Bir kira olmuş yirmi milyar. Verilen on dört bin dört yüz altmış lirayla ne olur?
Evet.
Rezillik, rezillik. Kim ne geçinir bu maaşla? Ben primlerimi biriktirip de altına yatırsaydım daha çok gelirim olacaktı zamanında yatırsaydım. Biriktirseydim primlerimin parasını, devlete ödemeseydim, altın alsaydım. Bugün altın fiyatlarını görüyorsunuz. Ama milletvekillerinin emekli, beş yıl milletvekili yapıyor. Aldığı emekli maaşı. Ben otuz beş yıl bu memlekete prim ödedim. Prim. Yaş yetmiş. Adam beş yıl milletvekili yapıyor. Emekli oluyor, alıyor, cebine koyuyor. Rezillik, rezillik.
Böyle zam vereceklerine vermesinler daha iyi. Batsın bu dünya.
Ya hep gündemde de yeterli olur. Mümkün değil be kardeşim. Mümkün değil yani. Artık bizde alay ediyorlar ya. Herhalde yani mümkün değil. Yani bu, bunu üç yaşında benim torunum dahi biliyor. Yani yetmediğini ekonomik hesabını yapıyor okula giderken.